Merhaba, bugün size saçlarımı nasıl 10 dakikadan kısa bir sürede, çok kısacık bir sürede düzleştirdiğimden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şu an saçlarım gayet düz ve hacimli duruyor. Kesinlikle saçım böyle başıma yapışmış bir şekilde çirkin bir görüntü yok ki ben ince telli ve uzun saçlara sahibim. Yapışmaya çok müsait saçlara sahibim. O yüzden size iki tane ürün göstereceğim. Özellikle bir tanesiyle böyle son zamanlarda aşk yaşıyorum diyebilirim. Çok kısa sürelerde görüntümü tamamen değiştiren bir ürün. Saçımı düzleştirdiğim ürün. Öncelikle kurutma makinesinden size birazcık bahsedeceğim. Birazdan zaten kullandığım kısımları da göreceksiniz. Bu kuaför tipi bir kurutma makinesi. Remington'ın Keratin Terapi serisinden kurutma makinem. Bunun 3 farklı ucu var. Bir tanesi 7 santimlik fön başlığı, bir tanesi 11 santimlik hızlı saç kurutma başlığı. Bir tanesi de saçı kıvırcık yapmak için bu wok mu deniyor onlara tam bilmiyorum ama hani böyle geniş, diken diken bir başlık. Bu makinede en çok hoşuma giden şeylerden biri de arka panelinin, ızgara panelinin çıkarılıp temizlenebiliyor olması. Çünkü bu panel çıkarılamadığı zamanlarda burada çok fazla saç ve toz biriktiği için makinenin ömrü çok kısalıyor. Onun dışında eğer benim gibi böyle banyoya asmayı seviyorsanız burada bir asma halkası da var bunun. Kesinlikle saçımı elektriklendirmeden, çok fazla kabartmadan kurutan bir makine oldu. 2 tane hız, 3 tane de ısı ayarı var. En sevdiğim özelliğini söyleyeyim size. Belki çok çocukça gelecek ama ben genelde saçımı kuruturken ya da düzleştirirken böyle ısıyla bir işlem yaparken çok fazla terliyorum. Benim bir terleme problemim var. Ama bunun soğuk hava üfleme tuşu olduğu için inanılmaz rahat işimi hallediyorum. Özellikle yaz aylarında benim gibi saç kurutmaktan nefret eden biriyseniz bu soğuk hava kısmı sizin çok hoşunuza gidecektir. Esas bu videoda bahsedeceğim saçlarımı böyle dümdüz bir hale getiren ürün ise yine Remington'ın bu Straight Brush isimli saç düzleştiren tarağı. Evet, tarak ve düzleştirici bir arada. Bunun yüzeyi seramik kaplama. Şu an çok fazla dokunamıyorum çünkü biraz önce saçlarımı yaptığım için bayağı sıcak. Şurada tek bir tuşu var. Tuşa bastığınız zaman 3 kademeli ısı ayarı var. Kırmızı ışıklar yanıyor. İlk yani en düşük olan kademesi 150 derece, ikinci yani orta kademesi 190 derece, üçüncü en yüksek ısı derecesi de 230 derece ki birçok düzleştirici ya da maşa bu ısıya ulaşamıyor bile. O yüzden de saçınızı yeterince iyi düzleştirmiyor. Özellikle çok kıvırcık, çok zor düzleşen kalın telli saçlarınız varsa 230 dereceye kadar çıkabilmesi gerçekten çok çok iyi. Ve bu dereceye çıkarken de saçınıza zarar vermiyor. Çünkü dediğim gibi bu fırça kısmı seramik kaplı. Şimdi size en sevdiğim özelliğinden bahsedeceğim bu tarağın.
60 dakika boyunca hiçbir şekilde buna dokunmazsanız eğer, yani mesela siz saçınızı yaptınız, bunu fişte açık bir şekilde unuttunuz ve evden çıktınız. 60 dakika sonra cihaz kendi kendini kapatıyor. Adamlar yapmış. Bilim, bildiğiniz bilimin, <laughs> bilim eşittir bu. Yani gerçekten obsesif misiniz efendim? Unutkan mısınız? Hiç önemi yok. Adamlar sizin yerinize, Remington sizin yerinize bunu düşünmüş. 60 dakika sonra diyor ki ben bu cihazı kapatıyorum. Eğer herhangi bir işlem yapılmıyorsa o esnada. Ben en çok bu özelliğini sevdim diyebilirim. Kullanmaya başladığımda bu özelliğini bilmiyordum. Tabii ki her Türk gibi ben de kullanım kılavuzunu okumadan kullanmaya başlıyorum. Ne olabilir ki falan diyorum. Sonra kullanım kılavuzunu okuduğumda bu özelliğini gördüm ve sıcak olduğun için direkt öpmüyorum ama seni sevdim bebeğim dedim kendisine. Bir diğer sevdiğim özellik de pres düzleştiricilerle saç dibine girmek biraz zor oluyor. Girseniz bile orayı da dümdüz yapıyor. Ama bunu kullanım şekli açısından şöyle size göstereceğim. Şöyle yukarı doğru tutup buraya kadar bakın saçımın dibine kadar soktum ve böyle çektiğim için ön kısma bombe verebiliyorum. Ve en güzel özelliği de bu. Kullanmadan önce ne yapacağınız çok açık. Saçınızın kuru ve dolaşık olmaması gerekiyor. Yani kurutuyorsunuz ve tarıyorsunuz. Çok basit. Fazla bir şey beklemiyor <laughs> cihaz sizden. Sonrasında da şu düğmesine basıyorsun. İstediğin ısıya ayarlıyorsun. Azıcık ısınması için bekliyorsunuz. Gerçekten 2-3 dakika kadar kısa bir sürede ısınıyor. Hatta 3 dakika bile sürmüyor. 1-2 dakikada ısınıyor. Ondan sonra da şöyle tutarak fırça üste gelecek şekilde böyle fışır fışır. Bu ürün gerçekten benim hayatımı çok kolaylaştıran bir ürün oldu. Böyle saçlarımın birazcık daha düzgün, fönlü gibi gözükmesini istediğim sabahlarda özellikle 3-4 dakikada hemen saçımı düzleştiriyor. Hiçbir şekilde böyle terleme, oramı buramı yakma gibi bir sorunla da karşılaşmadım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence pres düzleştiricilerdense bu çok daha saçın sağlığını düşünen ve çok daha pratik bir ürün olmuş. Remington'u da tebrik ediyorum kendimce. Bir sonrakinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.